Merhaba arkadaşlar. Biraz ara vermiştik videolara. Ee, bir çocuğum oldu, bir kızım oldu. Ellerinizden öper. Biraz hastanede oyalandık, biraz da evde alışma süreci. Hmm, yani artık biraz daha rahatım. Ee, bu sefer başlıktan da anlayacağınız üzere Amerika'daki Amerikalı üç müşteri bulmanın önemi ve işte nasıl e, mümkün olacağından bahsedeyim istedim girişimciler için. Yani burada her ülkede olduğu gibi e, kültür farklı. Kültür farklı olduğu gibi iş yapış kültürü de farklı. Yani örnek vermek gerekirse bir toplantıya gittiğinizde nasıl davranacağınız, insanlarla e, nasıl selamlaşacağınız, ilk ne yapmanız gerektiği gibi konularda mutlaka farklılıklar var. E, dolayısıyla bunları öğrenebilmeniz için, e, müşterilerinize, potansiyel müşterilerinize doğru davranabilmeniz için de mutlaka e, onların kültürünü öğrenmeniz gerekiyor. Ve onların kültürü, kültürünü öğren, öğrenebilmek için de tecrübe gerekiyor. Yani hiç kimse size oturtup da bak şurada şöyle davranmalısın, burada böyle yapmalısın diye böyle bir el kitabı yok. Dolayısıyla ilk üç Amerikalı müşteri çok önemli. Ben henüz e, üçü tamamlayamadım ama Amerikalı müşterim var. E, ve her görüşmemizde, her toplantımızda, her iş yapışımızda bir şeyler daha öğreniyorum. Ve gittiğim diğer potansiyel müşterilere de ona göre davranmaya çalışıyorum. Dolayısıyla e, bu kültürü öğrenme adına çok önemli. Girişimi büyütebilme adına e, çok önemli Amerikalı müşteri sahibi olmak. Kaldı ki gelir elde etme anlamında da e, Amerikalı müşterilerinizin olması mutlaka daha iyi. Onu söyleyebilirim. Peki Amerikalı müşteri nasıl bulunur? Amerika'da e, pazarlama nasıl yapılır? En etkin pazarlama yöntemi nedir? Benim şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla etkinlikler üzerinden dönüyor burada her şey. Networking ve etkinlik pazarlaması üzerinden dönüyor. Yani ne demek? Buradaki etkinliklere olabildiğince katılıp, ilgi alanınız neyse, yani yaptığınız işle ilgili etkinliklere katılıp, ben mesela New York'a çok yakınım. New York'ta hemen her gün e, dijital üzerine, tasarım üzerine etkinlikler oluyor. Onlara olabildiğince katılıp, yani haftada bir iki defa olabilir. Orada insanlarla tanışıp, o insanlar üzerinden e, müşteriler gelebilir. Yani onlar onlar sizin network'ünüz oluyor ve e, onlar mesela, mesela bir tasarımcıyla tanıştınız. O bir müşterisine tasarım yapıyor. Siz de yazılımcısınız diyelim ki. E, sizin yazılımcı olduğunuzu biliyor ve diyor ki bak ben, benim müşterimin şöyle bir yazılıma ihtiyacı var. Tasarımını ben yaptım ama diyor yazılıma ihtiyacı var diyor. Yardımcı olur musun diyor. Düşünür müsün diyor. Siz de tabii ki diyorsunuz. Ve bu şekilde bir tane, iki tane zamanla müşterinizi artırıyorsunuz.
Böyle bir event marketing üzerinden ve networking üzerinden ilk Amerikalı müşterilerinizi bulabilirsiniz. Ee, ve tabii ki onlar sizin için çok daha iyi bir referans. Yani eşinizin, dostunuzun veya buradaki Türklerin size referans olmasının yanında Amerikalı şirketler çok daha iyi referanslar. Ve tabii onları memnun ettikçe, yani o şir- bir şirkete iş yaptınız diyelim ki, o şirketi memnun ettiğinizde o diğer şirketlere de e, referans oluyor. Onlar kendisi de yönlendirebiliyor. Sizden çok memnun kaldıysa veya e, onu siz göstererek bakın böyle bir şirkete ben e, iş yaptım. Size, size benzer bir şirket, aynı hizmeti size de sunabilirim diyebilirsiniz. Bu da tabii ki referans olması açısından çok önemli. Amerika'da durum böyle. Yani mutlaka e, ben Türkiye'deki arkadaşlarım bir kere en azından Amerika'ya gelip burayı görmesini istiyorum. E, eminim buradaki fırsatları çok iyi göreceklerdir. Benden çok daha iyi işler çıkartacak adamlar olduğunu biliyorum Türkiye'de. Nedense biraz geri duruluyor. E, umarım daha çok kişi gelir, daha çok arkadaş gelir. Birlikte işler de yaparız belki. Buraya gelmekle ilgili e, sorularınız varsa yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Dil okulu üzerinden gelmek isteyenler oluyor veya turist vizesiyle gelmek isteyenler oluyor. Yatırımcı vizesiyle gelmek isteyenler oluyor. Ee, yani elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım iletişime geçerseniz. Onun haricinde bir şey yok. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.